Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki video birazcık kısa oldu. Çok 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 özür dilerim. Şimdilik bir crafting table yapacağım. Bu arada herkesin orucu kabul olsun. Oluyor. Şimdi bir tane balta yapacağım. Allah. Baltayı yapıyorum. Evet, oldu. Balta yapmak çok önemli. Çünkü tahtayı kırmada yarıyor. Şu etleri yiyeyim. Canım çok azalmış. Canımız çoğaldı. Yemek arıyoruz şu anda. Yemeği bulacağım. Ondan dolayı video benim nedenini bilmiyorum. Gidelim mi? Minecraft'ta her yer birbirine benziyor. Kare ya. Ay bu dünya kare mi? Yuvarlak mı bilmiyorum. Gidince aynı yeri buluyor muyuz? Bulmuyor muyuz? Bir deney bu. Aa, tavuk. Oo, tavuğu tekliyor. Bir tane daha tavuk var. Buna teknesi mi? Aa, bunun tekne mi? İşleri. Neyse. Madene inmeyi planlıyorum ama şimdi değil. Çünkü daha gelişmedik. Tahtalarla şey yapıyoruz. Ondan dolayı saat bıçak bakmış. 39'da ezan çalıyor. Yani bu video 10 dakika, 10 dakikalık falan olacak. Neyse, ilerleyelim. Bir şey yok. Deniz var. Aha, balık. Balığı alayım mı? Pişmiş bak, çok doyuruyor bu arada. Bunu eğer pişirsek bayağı bir doyurur. Bir çakmak yapayım.
Devam edebiliriz. Koyun buldum. Koyun. İkili mi? Nerede o? Bir tane daha vardı. Aa, burada. Domuz var ama domuz haram. Haram o. Ben teklerim böyle şey. Aa, inek spamlı. İnek spamlı diyorum ama 3 tane inek var. 3 tane inek var ya. Ondan dolayı 3 tane inek var ya. Aa. Ket verdi. Aferin lan. Köy bulmam lazım. Neyse. Canım nasıl inandı. Bekleyeceğiz. Şimdilik 5 dakika. Devam edebiliriz. Yattık.
VSBBB die key.
O ses neydi be? Neyse. Etrafta iskelet falan görürsek yaşadık. Kemik buluruz. Kemiklerden köpeği şey yaparız. Kimse bize karışamaz. Gecenin hareketi olur. Neyse. Yürüyelim yürüyelim. Bir şey olmuyor zaten ya. Allah. Anam maden bulduk. Gidesim gelmiyor ya ölürsek. Dur bir. Orada ışık mı ben? Maden olmasın? La. Dur şunu kırayım. Öf, çık ya başlar. Boş uğraşıyoruz. Sonra bir şey olmayacak. Işık gelip baltamı kıracağım.
Domuz haram, domuz yemiyoruz. Boykottur. Domuz haram, domuz eti yemeyin. Haram çünkü. Boykot yapın. Aa, inek. İnek öl. İnek öldü. Tamamdır. Yürü. Yiyelim. Hani hiçbir şey yok Minecraft'ta ya. Allah Allah. Ne boş bir sunucuda doğdum ya. Aa, canım 2. Aa, inek. Aa, 2 tane inek. Aa, 3 tane. Şuna. Vadan kellesine. Aa, ben niye buraya bastım ya? Üçlüyor, üçlüyor. 11 tane inek etim var. Diğeri nerede lan? Neyse, diğeri kayboldu. 12 tane var zaten. Şunları yiyin, sonra yüksek bir yerden düşeceğiz, öleceğiz. Vallahi ya. Ya ya. Bunu pişirmesek var ya. Oh. Neyse, yürü yürü yürü. Hiçbir şey yok burada ya. Boş bir sunucuda doğmuşuz. Çok boş. Köy de yok, bir şey de yok. Allah. Niye çıkmıyor buradan ya? Aa, düşüyoruz. Neyse. Aa. Deniz. Can yarısı yine ya. Şöyle köyün olma ihtimali olan yerlerin toprağı birazcık değişik oluyor. Böyle olmuyor. Topraklar kötü topraklar. Aa. Bu ne lan? Lan var burada. Aa, sandık olması lazım. Sandık nerede? Aa, orada. Oo! Bir sürü şey var. Bir sürü. Çok şanslıyız. Çakmak da bulduk. Harika. Aa. Ödüm koptu. Bir düşseydik ölüyordu. Aa. Pardon. Özür dilerim. Yemeğe ihtiyacım var. Lan biriniz dursun yerinde. Aa, kendim yanıyorum. Öl lan. Geri zekalı seni. Öl. Ölün. Öl ulan. Ölmedi. Öl ulan. Oha. Sen öl. Aa, geri zekalı. Lan sen.
Ay yanıyor. Kendimi yakmayayım lan sonra. Yanmıyor. Aa şerefsiz yaktım ben. Yan lan. Yan. Pişmiş şu koyun etini al ye ya. Ziyafet. Burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler. İyi günler.